Kırmızıya.
Başladı başladı, daha çekme. Şu anda basmana gerek yok. Sen şey yap. Çek yeter.
De, de, dediği zaman basarım.
Heh, şu an çekiyor. Şu an ben basmıştım, sen devam et. Tutsan yeterli olacak.
Tamam.
Haydi bakalım. Dostlar merhabalar. Şimdi Akkız yavrularımızla beraberiz. Annem bugün çekiyor videomuzu. Şunları bir yakın temastan alayım bakalım. Bugün bu oğlumuz Elvis. Görmek isteyenlere şöyle yakından bakın, çok güzel bir kafa yapısı, harika bir post yapısı, müthiş bir kuyruğu var. Tavşan ayaklarını görüyorsunuz şuradan gösterelim.
Görünmüyor. Ayaklar görünmüyor.
Ha, olsun, gösterelim şöyle anne. Bakın tam bir tavşan ayağı, zaten bellidir.
Hı, şimdi göründü.
Şimdi ön ayakları, pabuçları dev gibi. Normalde benim gördüğüm kadarıyla böyle kangalda bu kadar yani dört dörtlük her zaman çıkmaz. Ağzı çok güzel. Burun kafa yapısına şöyle baktığımız zaman düz bir kafa yapısı var. Üst yanak birazcık var. Altta yok desek doğru olur. Çok da iyi bir gelişim yakaladı. Bunun adı Elvis. Bu yine söyleyelim, Mudanyalı Duman'ın yavrusu desek doğru olur. Yine ak kızımızla beraber. O da çok güzel bir kangal örneğiydi. E, Duman da çok güzel bir kangal örneği. O yüzden harika bir eşleşme sonucunda müthiş bir aslan çıktı diyelim. Şöyle ben de kendimi de görmeye çalışıyorum nasıl duruyorum diye. Güzelmiş. Şöyle yine annemden de rica ettik bugün sağ olsun. Gözler falan harika. Yani diğerleri, renkleri, duruşu muhteşem. Yani kangaldan böyle boz hem hani kıvrık kuyruk her zaman denk gelmez. Bize nasip oldu bu. Gidelim mi koçum? Elvis. Birazdan da pekmezi çekeceğiz şimdi. <laughs> Şöyle size ben arkamı döndüm ama kusura bakmayın. Bu beyefendinin yüzünü size gösterelim. Bugün hatta biraz dayak yedi gibi <laughs> oldu bu. Yemek yerken büyük köpeklerden bir tanesi buna biraz iş oldu ama neyse kurtar. Şöyle yine kulaklar sız bakın arkadaşlar. Şöyle çok güzel maşallah. Evet, şimdi kızımıza geçelim. Pekmez gel bakayım. Çok büyük maşallah, dana gibi. iki ay beş günlük. Bu kucağa pek gelmiyor ama yine bir deneyeceğim. Tamam mı kızım, gel. Bu niye böyle kork? Heh. Bu da kızımız Pekmez. Yine bu da kardeşi tabii ki. Elvis'in duman yavrusu. Bu da çok güzel. Kıvrık kuyruk. Yine çift kot, çift kat post yapısına sahip. Kafa yapısı yine e, bunun tam dumanın enikleri gibi aynı aşağı yukarı. Şöyle baktığımız zaman yine kafası çok güzel düz. Herhangi bir şey yok. Yine tavşan ayakları.
Şöyle gösterelim. Yine mahmuzları tabii erkek kadar olmasa da o da harika. Bu da kızımız Pekmez. Ne demişler? Pekmez ya da yana bitmez. Çok güzel bundan. Anneleri geziyordu şu anda. Geçsin bakalım. Ben de yine öyle bir. Değil mi benim o kızıma? Pekmez. Hı. Şöyle bakıyoruz. Evet dostlar. Bizi izlemeye devam edin. İnşallah ak kızımızı yine güzel bir kangalla eşleştireceğiz. Bu sefer daha fazla yavru çıkarsa inşallah sizlere de sahiplendirmek isteriz. Evet, hoşça kalın, sevgiyle kalın. Evet anneciğim, bas düğmeye bakalım diyeceğiz. Aynı düğmeye.
Bastım.
Tamam.